Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde bir tane bebek ve bir tane balon var. Görmüş olduğunuz gibi bunları birleştirince ne oluşturacağım? Şimdi birleştiriyorum. üç, iki, bir. Şimdi siz de bebeği görün ama. üç, iki, bir. Dur bir dakika. <laughs> Ben neden arkasına koyuyorum? Oha, Fat Girlfriend'i oluşturdum. Şuna bak. E, o, E, o. Şimdi şarkısında mıyız biz? Görmüş olduğunuz gibi Fat Girlfriend. Al. Fat Girlfriend'in göbeği. Şimdi bu videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün bir icat videosuydu bu. Yani doktor gibi bir şeyim ya. Neyse, haydi kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.